Merhaba sevgili Elit Akademi dostları. Meditasyon, zihni sakinleştirmek ve odaklanmak için yapılan bir uygulamadır. Meditasyon yapmak, hem fiziksel hem de ruhsal sağlığımız için pek çok yarar sağlar. İşte meditasyonun bilimsel olarak kanıtlanmış bazı faydaları. Meditasyon, stresi azaltır ve anksiyeteyi kontrol eder. Stres, birçok hastalığın sebebidir. Meditasyon, stres hormonu olan kortizolü düşürür ve stresten kaynaklanan enflamasyonu önler. Meditasyon, öz farkındalığı geliştirir. Meditasyon, kendimizi daha iyi tanımamıza ve potansiyelimizi ortaya çıkarmamıza yardımcı olur. Meditasyon yapan kişiler, kendine güveni, ilişkileri ve yaratıcılığı daha yüksek olan kişilerdir. Meditasyon, yaşla bağlantılı hafıza kaybını azaltır. Meditasyon, dikkati ve odağı arttırır, zihinsel berraklık sağlar. Meditasyon yapan yaşlı kişiler, hafıza, zihinsel hız ve bilişsel işlevlerde daha iyi performans gösterirler. Meditasyon yapmak için özel bir yer, zaman veya ekipmana ihtiyacınız yoktur. Sadece rahat bir pozisyonda oturun. Nefesinize odaklanın ve zihninizdeki düşünceleri yargılamadan gözlemleyin. Her gün 10-15 dakika meditasyon yapmak, hayatınızda büyük bir fark yaratabilir. Meditasyonun gücünü deneyimleyin ve sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam sürün.